Mundo konuşuyor.
Merhaba, hey. Aa evet, aa, ben şey için aradım. Şey için aramıştım. Aa evet, sizi aradım çünkü aldığım bazı kostümleri iade etmek istiyorum.
Mundo şu an ilgileniyor. Mal gibi gidip tüm Teemo kostümlerini almışsın.
Bu bir hataydı. Sonunda anladın. Kostümün resmini gördüm ve sonra... Bilmiyorum, bilmiyorum o, hiç bilmiyorum. Bir anlık bir karardı, aptallık yaptım. Bir daha olmayacak, yemin ederim. O çok tüylüydü.
Mundo seni anlıyor.
Öyle mi? Çok teşekkür ederim. Ben
Mundo tüm R P'lerini iade eder ve Mundo'yu almak için kullanır. Ve tüm Mundo kostümlerini.
teşekkür... Bekle. Ne? Müdürünüzle konuşmak istiyorum.
Mundo başka bir müşteriyi daha memnun eder.